Sevgili basın emekçileri, sevgili işyeri hekimleri, sevgili işçi arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün İstanbul Tabip Odası İşçi Sağlığı İşyeri Hekimliği Komisyonu olarak bir basın toplantısıyla karşınızdayız. Bu alanda çok büyük sorunlarımız var. İşyeri hekimleri olarak mesleki bağımsızlığımız açısından ilginç bir çarpıcı örnekle karşı karşıyayız. Bugün bunu gündeme getirmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi son yıllardaki taşeronlaştırma ve özelleştirme sonucu iş yeri hekimlerinin istihdamı çoğunlukla ortak sağlık güvenlik birimleri üstünden yürüyor. Ve burada çalışan iş yeri hekimleri olarak bizlerin üzerinde hem asıl işveren hem de ortak sağlık güvenlik birimi olarak iki ayrı işveren gibi oluyor ve iki ayrı mekanizmanın içinde sorumluluğumuz görünüyor. Bunu çok yaşıyoruz. Ortak sağlık güvenlik birimi herhangi bir yerde görev veriyor ama oradaki işverene onun hoşuna gitmeyen bir davranış yaptığımız zaman hemen OSGB'ye şikayet başlıyor. Şimdi bununla ilgili çok çarpıcı bir örnek var. Geçen aylarda bununla ilgili kazandığımız bir de dava var. Sevgili arkadaşımız aynı zamanda İşçi Dayanışma Derneği yöneticilerinden Ahmet Tellioğlu'nun bir davası oldu. Biz o dava üzerinden hem o davayı ele almak hem de bu konudaki görüşlerimizi aktarmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Toplantıda İş Yeri Hekimliği Komisyonu adına Mustafa Sülkü, İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri olarak Ertuğrul Oruç ve asıl vakanın kendisi olarak da Ahmet Tellioğlu arkadaşımızla beraberiz. Ben önce Ahmet Tellioğlu'na söz vermek istiyorum. Kendisi bu olayı, neler yaşadığını ve mahkemenin sonuçlarını bize değerlendirir. Daha sonra da komisyon adına Mustafa arkadaşımız ve oda adına da genel sekreterimiz Ertuğrul söz alacak. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederiz. Buyur Ahmetciğim.
Merhabalar değerli basın mensupları, sevgili meslektaşlarım. Hemen ben kısaca olayı aktarmak istiyorum. Bizim mesleğimiz açısından çok dramatik bir olay aslında. 2018 yılında bir OSGB üzerinden Türkiye'nin yani büyük firmalarının ikisinin, Türk Hava Yolları'nın ve Opet'in ortaklaşa kurduğu TY Opet firmasında iş yeri hekimi olarak görevlendirildim. Firmada göreve başladıktan sonra bir hekim olarak, iş yeri hekimi olarak çalışanların, işçilerin sağlığıyla ilgili gördüğüm eksiklikleri, yapılması gerekenleri işverene öneriler ve uyarılar olarak bildirdim.
Tamamen hekimce ve işçilerin sağlığını korumaya yönelik öneriler ve uyarılardı bunlar. Bir süre sonra bu uyarılar ve öneriler benim işten çıkarılmama sebep oldu. Yani bir hekim olarak orada bulunma gerekçem, bulunma nedenim olan işim, bu işimi bir hekim olarak düzgün yaptığım için bilakis bu Türkiye'nin zamanında iki güzide firması tarafından kurulmuş TY Opet iş yerinde bir hekimin bunlar işten çıkarılmasına sebep oldu. Avukatım aracılığıyla bir işveren hakkında bir tazminat davası açtık ve mahkemede bu iş yerinde benim hekim olarak yapmam gerekenleri yaptığım için işten çıkarıldığımı tespit ve tescil etti. Vaka bu ama bu durum aslında Türkiye'de mevcut kurulu işçi sağlığı düzeninin nasıl işlediğini gösteren bir hekimlik adına, işçi sağlığı adına çok dramatik bir vaka. Ben sözü arkadaşlarıma bırakmak istiyorum.
Ben önce bir düzeltme yapayım. Demin yanlış söyledim. Sevgili Ahmet için İşçi Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyesi dedim. İş Yeri Hekimleri Derneği Yönetim Kurulu üyesi olacak. İşçi Dayanışma Derneği'nde de gönüllü olarak vazife yapar ama asıl İş Yeri Hekimleri Derneği'nin yönetim kurulu üyesi.
Evet.
Onu bir düzeltmiş olayım. Şimdi Ahmet'in vakasından yola çıkarak, yani bizim temel sorunumuz mesleki bağımsızlık. Herhangi bir iş yerinde, fabrikada çalıştığımız zaman kendi mesleki öngörülerimizle, bilgimizle aldığımız kararların işverenler tarafından yerine getirilmemesi. Temel sıkıntımız bu. Ahmet bunu çok güzel açığa çıkardı ve kazandığı mahkeme sonucunda da sadece ortak sağlık güvenlik biriminin değil, asıl işverenin sorumlu olduğunu da altını çizmiş oldu. Şimdi bu konudaki görüşlerini belirtmek üzere İş Yeri Hekimliği Komisyonu adına sevgili Mustafa Sülki'ye söz verelim.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. İş Yeri Hekimliği Komisyonu olarak, İstanbul Tabip Odası İş Yeri Hekimliği Komisyonu olarak uzun yıllardan beri iş yeri hekimlerinin özlük hakları, çalışma koşulları, işçilerin işçi sağlığı konusundaki yaşamlarını daha kaliteli sürdürebilmeleri için çaba sarf ediyoruz. Bu konuda Türk Tabipler Birliği'nin de katkılarıyla birlikte bütün illerdeki meslektaşlarımızla birlikte bu deneyimleri paylaşıp bunları iş yerlerimize aktarmaya çalışıyoruz. Sevgili Ahmet'in vakası asıl olarak bizim daha başından itibaren bildiğimiz ama birçok meslektaşımızın da yaşadığı ama gündeme gelmeyen, getirilmeyen buzdağının sadece görünen kısmı, görünmeyen kısmı değil. OSGB'ler biliyorsunuz İş Kanunu'na göre 2012 yılında kuruldular. İş Kanunu gereği tekrar gündeme gelen İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Kanunu kapsamında 2012 yılından itibaren kuruldular. Yani 12 yıldır OSGB'ler iş başında. OSGB nedir? Aslında eskiden OSGB kavramı Ortak Sağlık Güvenlik Birimi diye birden çok iş yerinin olduğu yerde aslında hepsini bir arada toplayıp sanayiler gibi yerlerde hizmetin ortaklaştırılmasına yönelik bir kavramdı. Burada ticari bir amaç, ticari bir kuruluş söz konusu değildi. O bölgede, oradaki iş yeri hekimi birden çok kurumu bir araya getirerek orada çalışan iş güvenliği kapsamı dışında kalmaması için işçilerin kurulduğu bir birimdi. Ama 2012 yılından itibaren bu iş güvenliği kanunuyla birlikte OSGB'ler ticari bir veçhe kavuşturuldu. Yani bu ne demek? OSGB bir ticari kuruluş. Kendisi hem iş yeri hekimi hem de iş güvenliği uzmanlarını kendi bünyesinde toplayarak kendisinden hizmet talep eden kurumlara kiralayan kuruluş diyelim açıkçası. Bu bir insan kiralama şeyinden farklı bir durum değil. Niye böyle bir kurum kuruldu? Güya İş Kanunu'na göre işçi sağlığı ve iş güvenliğinin yaygınlaştırılması, geliştirilmesi amacıyla kurulmuştu. Yani maksat meslek hastalıklarının ve iş kazalarının düşürülmesine yönelikti. Ama OSGB'ler açısından, yani ticari kuruluş olan OSGB'ler açısından bu konu hiç de önde olan bir görev haline ya da önde olan bir sorumluluk haline getirilmedi. Kurulduğu, yani o günden bu tarafa, kanunla kurulma izinleri verildiği günden bu tarafa sanıyorum 2500'ü geçti değil mi arkadaşlar? Bu sayı 2500, 3000'e yakın OSGB Türkiye'de. Özellikle de sanayi yoğun şehirler olan Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa, Kocaeli, Adana gibi yörelerde daha yoğun olmakla birlikte. Ama tabii bunlar aynı zamanda şu görevi de üstlendiler. Birden çok il dışında da zincir OSGB'ler kurarak birden çok ilde de benzer faaliyetleri yürütmeye çalıştılar. Çünkü burada kârı maksimize etmek diye bir sorun vardı. Biz başından beri bunun böyle olacağını biliyorduk. Yani bir ticari kuruluş öncelikle hayatta kalabilmek için kazanç elde etmek, kazancını düşünmek zorunda. Bunu nereden bir mal imal etmediğine göre, bir ürün üretmediğine göre hizmet verdiği kişiler üzerinden kazanç sağlayacak. Nitekim biz daha başından kuruluşunda dile getirdiğimiz bu kaygılarımız her geçen gün gündeme gelmeye başladı. Yani bizim doğrudan sözleşmeli olduğumuz işveren, yani işverenle karşı karşıya sözleşmeli olduğumuz yerlerde bile bize şu teklifler gelmeye başladı. Biz bir OSGB ile anlaşacağız. İstiyorsanız siz bu OSGB ile anlaşıp yine bize hizmet vermeye devam edebilirsiniz gibi masum görünen, aslında bizi de işten çıkarmamak istemediklerini ifade eden bir tutum Gündeme geldi ama daha sonra işverenler, ki biz bunu biliyorduk, kendi istedikleri biçimde çalışmayan bir hekimi oradan uzaklaştırmak ya da iş güvenliği uzmanını oradan uzaklaştırmak için OSGB'leri uyarmaya başladılar. Ben tehdit demiyorum, belki çok ağır olur diye söylüyorum. Uyarmaya başladılar. Dediler ki bu hekimle biz çalışmak istemiyoruz. Bugün bütün taşeron çalışanların başına gelen işte olduğu gibi beğenmediğini sen diyor ben atmıyorum işten, sen bunu gönder, başka birisini buraya gönder, benim istediğim biçimde çalışacak. Tabii biz hekimler olarak, iş yeri hekimleri olarak yıllardır şunun peşindeyiz. Türkiye'de tüm iş kazaları ve tüm meslek hastalıkları önlenebilir. Bunun için hem çalışanların hem işverenlerin sorumlulukları vardır ve bunların yerine getirilmesi gerekir bunların önlenmesi için. Ama bugün karşılaştığımız tablo nedir? Çok vahim bir tarzda OSGB'ler yani şimdi söylemeye bile şey yapmıyorum ama diploma kiralamak gibi hekimleri zorlayan tutumlara bile, yani buraya iş yeri hekimi uğramasın, sadece diploması olsun, yasal mevzuatla görünsün burada iş yeri hekimi olduğu, ama biz bu işi yürütelim, işverenle sözleşmemizi yapalım ve bu sözleşme sürsün. Sözleşmenin sürdürülebilmesi için ise her geçen gün fiyat kırmalar, emeği daha çok ucuzlatmalar gündeme gelmeye başladı. Bugün iş yeri hekimleri arasında en çok konuşulan konulardan bir tanesi OSGB'lerin hangisinin etik çalıştığı ya da çalışmadığı ile ilgili ve bunları birbirlerine ifade etmeye çalışıyor meslektaşlarımız. Sevgili Ahmet'in başına gelen de böyle bir OSGB felaketi. Bunlar işin sadece görünen kısımları. İşçi sağlığı ve iş güvenliği kamusal bir niteliğe büründürülmediği sürece, ticari halde sürdürüldüğü sürece ve bağımsız bir denetleme mekanizması kurulmadığı sürece meslek örgütünün de içinde olduğu bir biçimde ilgili disiplinlerden, akademik çevrelerden de oluşan bir denetim mekanizması kurulmadığı sürece işçi sağlığının daha geliştirilmesi, meslek hastalıklarının azalması ya da iş kazalarının azalması mümkün değil. Yani 12 yıl geçti üzerinden. Bugün istatistiklere baksak ki Türkiye'de iş kazası bildirim düzeyi de çok düşüktür. İnsanlar çekinip davranırlar bunda, biz anlayamadığımız bir biçimde. Dolayısıyla bugün geldiğimiz nokta iş kazalarının anlamlı bir biçimde bu kanunun kurulmasından sonra ve OSGB'lerin hayata geçmesinden sonra azaldığını söylemek mümkün değil. Ki meslek hastalıkları zaten neredeyse hiç bildirilmiyor. Belki daha sonra konuşacağız. Meslek hastalıklarını izlemek üzere yıllarca önce kurulmuş olan meslek hastalıkları hastanelerinde neredeyse hepsinin kapatıldığını söylemek yanlış olmayacak. Dolayısıyla OSGB'ler Çalışanlar açısından artık giderek bir felaket haline dönüşmeye başladı. İş yeri hekimleri, iş güvenliği uzmanları açısından da işverenleri temsil eden bir kuruluş, çalışan iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin özlük haklarını, çalışma koşullarını savunan, yasaya uygun, hiç değilse yasaya uygun çalışmasını savunan bir yerden çok daha geri noktalara gidiyor. O yüzden bu vesileyle OSGB'leri de sizlerle paylaşmış oldum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Ertuğrul Oruç arkadaşımız hem odanın bu konudaki görüşünü bizimle paylaşacak hem de ortak basın açıklamamızı size okuyacak. Evet Ertuğrul.
Teşekkürler Asım abi. Ben öncelikle İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu adına hepinizi selamlarım. Şimdi mesele daha önce de söylendi. Ahmet Tellioğlu'nun, Ahmet abinin meselesi değil. Bir kere bunu böyle görmek gerekiyor. Aslında bu mesele ender olarak yargıya taşınmış mesele. Mustafa abinin de demin söylediği gibi buzdağının görünen kısmı aslında. İş yeri hekimleri her gün aslında işlerini doğru yapmakla, yani vicdanlarıyla, hekimlik değerleriyle iş garantileri, hani cepleri arasında bir tercih yapmaya zorlanıyorlar. Böyle bir tercih yapmak zorunda değiller. Böyle bir iş kanununda çalışmak zorunda değiller. Zaten İstanbul Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği bir merkez örgütümüz yıllardır bunun mücadelesini veriyor. Bunun altını çizerek başlamak isterim öncelikle bu basın toplantısının değeri açısından. Şimdi biraz geçmişe gidip bakmak gerekiyor. Yani her zaman için bu böyle değildi. 6331 sayılı yasa Mustafa abinin de demin söylediği gibi 2013'te yürürlüğe girmişti. 10 yıldan fazla oldu. Onun öncesinde iş yeri hekimliğinin belirleyeni aslında Türk Tabipleri Birliği ve illerde tabip odalarıydı. İş yeri hekimlerinin adil şekilde o ilde dağıtımını yapan, saatlerini vesairesini dağıtım yapan, bağımsız şekilde, patronlardan bağımsız şekilde bunun dağıtımını yapan ve bunun kursunu veren, vermeye yetkili olan kuruluşlar aslında bizlerdik. İstanbul Tabip Odası İstanbul'da, diğer illerde diğer tabip odalarıydı. Bunun bir sebebi vardı. Bunun değişmesinin önemli bir sebebi vardı. 6331 sayılı yasa pek çok değişiklik getiriyordu, düzenleme getiriyordu ama esas hani özü itibariyle bu değişiklik çok önemli bence. İş yeri hekimleri patronlar için büyük bir aslında gider kalemiydi. Mutlaka bu yapılması gerekenleri söylemesine bir ket vurulması gerekiyordu açıkçası. İktidar da burada sermayeden yana tutum aldı ve iş yeri hekimlerinin iş akdi sözleşmesini bir anlamıyla parasını oradan vermek suretiyle patronlara bağlamış oldu. Böylelikle iş yerindeki yaptıkları sağlığa uygun olmayan, işçi sağlığına uygun olmayan uygulamaları bir şekilde sümen altı ettirmeye, bunu bir şekilde İş yeri hekimlerini pasifize ederekten üstüne atlamaya dönük bir hamleydi. Açıkçası AKP iktidarı, patronlar AKP iktidarını bunu kabul ettirmiş oldu. O günden beri aslında o tartışmalar süresince de İstanbul Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği'nin İş Yeri Hekimliği Kolu Yönetim Kurulları buna çok yüksek perdeden itiraz ettik. İş yeri hekimlerinin bu şekilde cebiyle vicdan arasında bırakan bir düzenlemeyi kabul etmiyoruz diye hala kabul etmiyoruz. Kesinlikle değişmesi gerekiyor. Bunu söyledikten sonra şöyle bir yerden bir yere varabiliriz. Bu mesele Ahmet abinin meselesi nasıl bir iş yeri hekimi olarak kişisel mesele değilse aslında iş yeri hekimlerinin içinde bulunduğu bu çalışma koşullarındaki kötülük veya işte özlük haklarındaki yitim direkt aslında işçi sağlığı üzerinde olumsuz etkileri var. Yani aslında bizzat işçilerin sağlığını etkileyen bir mesele olarak da görmemiz gerekiyor bunu. Biz yönetim kurulu olarak da böyle görüyoruz. O anlamıyla bu davayı kazanmak, bu maddeyi geriletmek aslında işçi sağlığı konusunda bir adım atmak anlamına geliyor. Biraz önce Mustafa abi de söyledi. Bu alandaki iyileştirme mutlaka meslek kuruluşlarının ve başta İstanbul Tabip Odası gibi tabip odalarının belirleyeni olduğu ve mutlaka tabii ki de sendikalaştırmanın bu alana girdiği, sendikaların patrona bir yaptırımı olduğu bir düzeye gelmesi gerekiyor ki patronların istediğini istediği şekilde uygulayamasın ki işçi kazaları, meslek hastalıkları oluşmasın. Tamamen önlenebilir hastalıklar, olaylar olmasına rağmen. Bir ikinci noktayı söyleyip daha sonra açıklamaya geçeceğim. Şimdi açıklamada da yer alıyor. Ahmet abinin olayı 2019'da yaşanıyor ve sonuçlanması 2024. Yani bunun üstünü de hani altında çizmemiz lazım, vurgulamamız lazım üstünü. 5 yıl süren bir dava olmamalı iş davaları. Burada çok açık bir hak ihlali olduğu belli. OSGB'ler üstünden bu işin taşerone edildiği de zaten herkesce biliniyor. Burada çalışan zaten herkesce biliniyor. İktidar tarafından da biliniyor. Bunun hızlıca aslında çözüme kavuşması gerekiyordu. İkinci bir yan da şu: atılan iş akdi hukuksuz yere feshedildiği kesinleşen çalışanın işe gerçekten iade olması gerekiyor. Eğer istediği takdirde tabii ki de. Bu da aslında AKP iktidarıyla değişmiş durumda. Bu işçiler için de uygulanmayan bir madde şu anda. İşe iade davalarında kazanıldığı takdirde sadece tazminatı ve kıdemi Veriliyor. İhbar ve kıdem tazminatı veriliyor ve diğer alacakları ödeniyor ve işten sonuçta çıkarılmış oluyor çalışan. Bunun da aslında değişmesi lazım. Bir ikinci hususta vurgulamak istediğim THY Opet'in aslında mahkeme süresindeki savunması bence çok çarpıcı. Diyor ki Ahmet Tellioğlu bizim çalışanımız değildi. O nedenle aslında biz suçsuzuz. Yani o aslında OSGB'nin çalışanıydı. Aslında bu OSGB sisteminin özünü çok iyi anlatan bir savunma. Gerçekten özünü çok iyi anlatıyor. Biz de zaten bunu söylüyorduk. Bizler o iş yerinin çalışanları olmak istiyoruz. Aracı bir kurum istemiyoruz. Patronlar da bunu zaten iş yeri hekimlerinin özlük haklarını budamak için istiyor. Bu da herkesce biliniyor. Yani bu konuda herhangi bir kafa, çok az kafa yürüten bile bunu çok kolaylıkla anlayacaktır. Bu nedenle biz sonuç olarak OSGB sisteminin kaldırılmasını, iş yeri hekimlerinin tabip odası, tabip odaları üzerinden, bağımsız kurullar üzerinden, sendikaların da dahil olduğu bir sistemle işlerini yapmalarını ve patron maaş konusunda da patronlara bağımlı olmamaları gerektiğini, kamunun bu maaşı karşılaması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun elbette ki idari konuların hepsinde kamu üzerinden yürümesi gerektiği de açık. Ben sözü çok uzatmadan basın açıklamamıza geçiyorum. Basın açıklamamızı okuyayım. Hizmeti taşerondan alsa bile tazminat yükümlülüğü asıl işverenindir. Geçtiğimiz günlerde Bakırköy 36. İş Mahkemesi Doktor Ahmet Tellioğlu ile THY Opet Havacılık Yakıtları AŞ arasındaki bir davada iş yeri hekimleri ile iş yerleri arasındaki ilişkiye dair önemli bir karar verdi. Doktor Ahmet Tellioğlu, Diyalog İş ve İşçi Sağlığı Güvenliği Eğitim ve Danışma AŞ aracılığıyla OSGB, THY Opet'te iş yeri hekimi olarak çalışmaya başladıktan bir süre sonra THY Opet'te işçi sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin çalışanların kişisel sağlık verilerinin gizliliği ve iş yeri çalışma şartları ile ilgili önemli eksiklikler olduğunu fark etmiştir. Bunun üzerine THY Opet'i önce sözlü sonra yazılı olarak bu eksikler konusunda uyarmıştır. Hemen ertesinde aracı taşeron Diyalog İş ve İşçi Sağlığı Güvenliği Eğitim ve Danışma AŞ, Doktor Ahmet Tellioğlu'nu arayarak herhangi bir sebeple bir gerekçe de göstermeden bundan sonra THY Opet'e sizin gitmenizi istemiyoruz. Oradaki görevinize son verdik demiştir. THY ve Opet ülkemizin iki güzide ticari kuruluşudur. Her ikisinin ortaklığıyla kurulan THY Opet Havacılık Yakıtları AŞ, işçi sağlığı ve iş güvenliği konusundaki eksiklikleri tespit edip bildirdiği için üstelik görevi de bu olan ve görevini tam olarak işten çıkarılma korkusu taşımaksızın yerine getiren bir iş yeri hekimine kapıyı gösterirken hangi duygu ve düşüncelerle hareket etmiştir? Havacılık yakıtları gibi çok tehlikeli madde işi yapan bir şirkette işçi sağlığı ve iş güvenliği konusunda eksiklikler tespit edildiğinde işveren bu eksikliklerin varlığından mı korkmalıdır? Yoksa bu eksiklikleri dile getiren ve görevi de bu olan iş yeri hekiminden mi?
Öyle görünüyor ki işveren yaptığı tehlikeli işin eksikliklerinden değil, görevini yapan işyeri hekiminden daha çok korkmuştur. Bu yüzden onu işten çıkararak güya cezalandırmıştır. Bu iki güzide kuruluş bile işyeri hekiminin iş yerine ilişkin uyarılarına bu eksikleri gidermek yerine işyeri hekimini işten atarak yanıt veriyorsa ülkemizdeki sıradan kuruluşların nasıl bir tutum takındıkları tahmin edebilirsiniz. Bu işten çıkarma işlemi üzerine Doktor Ahmet Tellioğlu aracı olan OSGB'ye THY Opet'te ciddi iş sağlığı sorunları olduğunu, THY Opet yetkililerinin bu sorunların kendilerine bildirilmesinden hoşlanmadıklarının farkında olduğunu ama böyle bir işten çıkarmayı da haklı görmediğini bildirmiş ve ardından bu işten çıkarmayı mahkemeye taşımıştır. <clears throat> 28 Aralık 2019 tarihinde açılan dava yaklaşık 4 yıl sonra 3 Kasım 2023 tarihinde sona erdi. <clears throat> Davada Doktor Ahmet Tellioğlu iş yerindeki eksiklik ve yanlışlıkları bildirdiği için, yani görevini yaptığı için işten çıkarıldığını öne sürerek tazminat talebinde bulunmuş. Davalı THY Opet ise özetle bu doktor bizim çalışanımız değil, hizmet aldığımız OSGB'nin çalışanıdır. Bizim eksiğimiz yok şeklinde savunmalarda bulunmuştur. Mahkeme, davacı hekimin iş yeri hekimi olarak çalışmaktayken işveren şirkete çalışanların kişisel sağlık verilerinin gizliliği ile ilgili olarak yaptığı yazılı ve sözlü bildirimler, çalışanların biyolojik izlemi ve çalışma havasının çevresel izlemi ile ilgili olarak yaptığı yazılı bildirimler, bel fıtığı tanısı almış çalışanların kaldırılabilecek azami ağırlıklarla ilgili olarak düzenlediği çalışma kısıtı raporlarının davalı şirket yetkilisi Ceyda Ergi Kaytmaz'ın çalışanların kişisel sağlık dosyaları eşliğinde tartışma talebine verdiği olumsuz yanıtlar sonrası iş akdinin sona erdirildiği anlaşılmaktadır. Davacı iş yeri hekimi çalışanının bağımsız şekilde görevinin gereklerini yerine getirirken işverene tavsiyede bulunması ve görevinin gereklerini yerine getirmesi karşısında tavsiyelerinden dolayı işverence iş yerindeki işinden çıkartıldığı, alınan raporda davacı hekimin tavsiyelerinin dikkate alındığı noktasında bir delil ibraz edilemediğinin tespit ve mütalaa edildiği şeklinde özetlenebilecek bir kararla THY Opet işvereninin Doktor Ahmet Tellioğlu'na tazminat ödemesine karar verdi. Sonuçta hem iş yeri hekiminin iş yerinde işçi sağlığı ve iş güvenliği konusunda eksiklikler tespit ettiği için işverence işten çıkartıldığı, hem de OSGB'lerden hizmet alan işverenlerin yaptıkları işlemler nedeniyle tazminat yükümlülüğünden kaçamayacağı mahkemece karara bağlanmış oldu. İstanbul Tabip Odası olarak bu emsal kararı son derece önemli buluyoruz. İşçi sağlığı ve iş güvenliği alanını taşeronlaştıran OSG uygulamalarına karşı mücadelemizi daha güçlü olarak devam edeceğiz. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu, İstanbul Tabip Odası İşçi Sağlığı İşyeri Hekimliği Komisyonu.
Çok teşekkür ederiz. İşte gördüğünüz gibi İstanbul Tabip Odası İş Yeri Hekimliği İşçi Sağlığı Komisyonu olarak, gerekse Türk Tabipler Birliği İşçi Sağlığı İş Yeri Hekimliği Kolu olarak biz sadece iş yeri hekimlerinin özlük hakları için, sadece iş yeri hekimlerinin çalışma şartlarının daha iyi olması için değil, aynı zamanda işçi sağlığı için işçilerin meslek hastalıklarına ve iş kazalarına maruz kalmamaları için de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Bu konuda alanda örgütlü sendikalardan, işçi sınıfının mücadele örgütlerinden de işbirliği ve destek bekliyoruz. Çünkü buradaki mesele işçilerin sağlığının daha iyi koşullarda olması ve iş kazalarına maruziyetlerin azaltılması. Çok bu alanda sorunlarımız var. İstanbul'da demin Mustafa'nın bahsettiği gibi İstanbul gibi bir işçi kentinde milyonlarca işçinin çalıştığı bir yerde şu anda Meslek Hastalıkları Hastanesi diye bir kurum kalmadı arkadaşlar. Meslek Hastalıkları Hastanesi İstanbul'daki işte önce Süreyya Paşa Göğüs Hastalıklarına bağlandı. Sonra Covid döneminde yatakları alındı. İyice işlevsiz hale getirildi ve maalesef Ankara'daki Meslek Hastalıkları Hastanesi bütün Türkiye'deki yatarak tedavi olması gereken hastalara cevap verir duruma getirildi. Bunun dışında bunu yakında bir gündem haline getireceğiz ve meslek hastalıkları hastanelerinin tekrar eski haline gelmesi ve işçi sınıfına özel bir sağlık hizmeti veren birimler haline gelmesini istiyoruz. Çünkü bunu bakanlığa sorduğumuz zaman bakanlık tüm fakültelerde ve eğitim araştırma hastanelerinde bu yetkinin olduğunu söylüyor ama hiçbir eğitim araştırma hastanesinde de işçi sağlığına yönelik, meslek hastalarına yönelik bir örgütlenme, organizasyon görmüyoruz. Bu konuları da gündem yapmaya, bu konudaki mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Eğer soru varsa, sorular varsa da yanıtlamaya hazırız. Yok gördüğümüz kadarıyla. Hepinize İstanbul Tabip Odası olarak, İstanbul Tabip Odası İşçi Sağlığı İş Yeri Hekimliği Komisyonu olarak çok teşekkür ederiz.